Suriye'de gözler Süveyda'da. Zira silahlar hafta sonu nispeten susmuştu. Ancak bugün yer yer çatışmalar yaşandı. N T V ekibi o çatışmalardan birine tanıklık etti. Baran Bila ve kameraman Cüneyt Ali Horozal'ın yaşadıklarına bakalım.
Güvenlik güçleri ani bir şekilde o bölgeye doğru hareket halindeler. Bir ihbar alınmış olabilir, karşıdan bir ateş gelmiş olabilir. Şu an ne olduğunu tam da biz de anlamaya çalışıyoruz. Bölgeye bir saldırı düzenlendi. O yüzden şu an uzun namlulu silahlarla Süveyda'ya olan, Süveyda'nın girişine olan son noktada silahlı gruplar çatışıyor. Biz artık yavaş yavaş bölgeden uzaklaşmaya çalışacağız gibi duruyor. Çünkü artık iyice işin rengi değişti. Cüneyt! Saklan abi, saklan! Devam ediyoruz şu an. Bölgede durum, tansiyon oldukça yüksek. Uzun namlulu silahlarla şiddetli bir çatışma yaşanıyor. Tahminimiz o yöndeki Dürzi güçler şu an hemen karşıdalar. Biraz önce bir hareketlilik var demiştim. İşte o hareketliliğin olduğu bölgeye doğru Suriye güvenlik güçleri karşı grubu püskürtmek üzere karşılık veriyorlar. Durum oldukça ciddi. Süveyda'da belli bölümler kontrol altında demiştik. Fakat işte kent merkezine yaklaştığınız zaman ortaya çıkan manzara, ortaya çıkan görüntü bu. Farklı türde şu an silah seslerini duyuyorum. Otomatik silahlar, yer yer keskin nişancı olabilir. Ağır silahlarla pek çok nokta hedef alınmış vaziyette. Sadece metrelerce ileriden silah sesleri geldi ve silah sesleri yankılanmaya devam ediyor.